Sınav senemde izlediğim, sizlerin de kesinlikle izlemesi gereken tüm derslerden tam 5 kanal. İlk kanalımız Eyüp Bey Matematik Geometri arkadaşlar. Hocamızın hem soru çözümleri hem konu anlatımları çok çok detaylıdır, çok çok güzeldir. Aynı zamanda hocanın rehberlik videolarından arkadaşlar üniversite kazanmama rağmen hala da izliyorum. Bana bir şeyler katıyor. Gerçekten çok dolu hem ders konusunda hem de insanlık konusunda size çok fazla şey katacağını düşünüyorum. Mutlaka bakın. İkinci olarak fizikten Özcan Aykın'ı söyleyeyim. Özcan Aykın'ın arkadaşlar ben 12. sınıfta çok fazla konu anlatım videolarından faydalanmıştım. Son 2-3 ay gibi de soru çözümlerini bayağı bir izlemiştim. Size çok fazla katkısı olacağını düşünüyorum yine. Üçüncü olarak kimyadan Görkem Şahin'i söyleyeyim. Görkem Hoca'nın playlistleri sayesinde arkadaşlar ben 2 hafta gibi bir zamanda organik kimyayı tamamen bitirmiştim. Sadece onun playlistlerinden ilerlemiştim. Gerçekten konu anlatım kısmında çok çok iyidir kimyada. Bakmanız kesinlikle tavsiye ederim. Dördüncü olarak Biyosem'i söyleyeyim. Biyosem hocamız da şu an ben TYT playlistinden çok fazla faydalanmıştım zamanında. Çok özgün bir anlatım üslubu var. Yani kendi farklı bir anlatım üslubuna sahip. Bakmanızı arkadaşlar yine tavsiye ediyorum. Son olarak Türkçeden bir kanal söyleyeyim arkadaşlar. Zaten bilmeyeniniz yoktur. Rüştü Hoca. Rüştü Hoca'nın anlatımındaki akıcılığı, konuşma hızı, konu anlatımları gayet güzeldir. Evet, kanal tavsiyemiz bu şekildeydi. Geri kalan içerikler ve kitap tavsiyelerimiz için yine kanala göz atabilirsiniz arkadaşlar. Görüşürüz.